Arkadaşlar çek senet modülü ilgili son videomuz. Burada da nakit olarak ödenmesine bakacağız senetlerin. Yani daha önce keşif etmiş olduğumuz bir senedi nakit olarak ödeyeceğiz. Hemen geldim. Yine e, firma senet diyere gidiyorum. Çünkü artık bu senedi kapatıyoruz biz. Nakit olduğu için kasayı seçiyorum arkadaşlar. Umarım kasamda bu kadar para vardır. Ee, evet, üç yüz kırk lira paramız var kasamızda. Ve buradan e, hangi senedi ödeyeceksek seçiyoruz ki zaten düzenlemiş olduğumuz bir tane var arkadaşlar. E, pozisyondan da bakın elden tahsilatı diyorum. Ve bununla ilgili yapacağım başka hiçbir şey yok. Kaydediyorum arkadaşlar. Bir şeyi merak ediyorum aslında, hiç denemedim. Yani şuradan portföyde aldığım senedi acaba iade edecek mi? Yaparsa eğer bu da programın bir hatasıdır arkadaşlar. Çünkü ben onu almışım. Şu an o bende zaten. Senet bende zaten. Bendeki senedi nasıl tahsil etsin? Bakalım. Maalesef e, elimdeki senedi tahsil etti arkadaşlar. Bu da programın bir e, kısıtı olarak karşımıza çıktı. Şu satırı sileyim. Hmm, silmiyor arkadaşlar. Tekrardan eski fiş olarak geleyim. Yani genelde doğru şeyleri yapmaya alışırız. Bir tane hatalı bir şey yaptığımızda evet, biz sadece el liralıkı ödeyecektik. Bunu böyle kaydediyorum. Ve kaydımız gerçekleşti arkadaşlar. Baktığımızda hala portföyde iade edilen duruyor. Ee, yani bunu portföyde olduğu müddetçe arkadaşlar ödemesine imkan tanımasaydı çok daha iyi olurdu. Ee, bu noktada da E T A'ya uyarımız, önerimiz olabilir arkadaşlar. Çünkü şu an bu, bakın bizim keşide edip düzenlediğimiz senet henüz e, herhangi birine verilmemiş durumda. Yani verilmişti, geri aldık bunu. Bizim elimizde, bizim kasamızda. Biz kasamıza para koyup oradan senet alıp yırtacak değiliz. Dolayısıyla bu P iade dediği arkadaşlar, portföyde iadeden gelen senet tahsil edilemez. Herhangi bir şekilde e, işleme giremez arkadaşlar.